Bunu mu istiyoruz? Çocuğunuz varsın, bir çivi bile çakamasın ama dersleri iyi olsun. Varsın omuzlarda cenaze taşıyanlara bön bön baksın ama matematiği düzgün olsun. Varsın evin çalan telefonuna cevap veremesin ama notları yüksek olsun. Varsın eve gelen misafirlerinizle üç kelime konuşamasın ama fen lisesine gitmiş olsun. Varsın ağlayan bir çocuk görünce ona gülsün ama sınıfın birincisi olsun. Varsın kendisinin fazladan harçlığı olduğu halde kantinden simit alamayan çocuklarla alay etsin. Ama öğretmenlerinin gözdesi olsun. Varsın başını okşayıp hatırını soran bir yetişkine dönüp ya siz nasılsınız efendim diyemesin ama yabancı dili mükemmel olsun. Varsın oyun arkadaşları olmasın ama sınavlarda on çeksin ya da yüzlü sistemdeyken yüz çeksin. Varsın taziye nedir bilmesin. Başın sağ olsun ne demek anlamasın. Geçmiş olsun kime denir, niçin denir haberi olmasın. Uğurlar olsun ne anlama gelir, farkında olmasın. Ama karneleri süper olsun. Evet, varsın. Tek dostu olmasın. Ama iyi gelir getiren bir mesleği olsun. Öyle mi? Öyle mi sevgili ebeveynler, öyle mi anneler, babalar? Ben, sen, o. Bu çocuğu, bu çocukları bu hale nasıl mı getirdiniz? Filmi üç ay geriye sararak çocuğunuzla nelerden ibaret olan iletişiminizi dinlemek ister misiniz? Oğlum, çıkar üstünü başını, doğru derslerinin başına. Kızım, öğrenemedin gitti şu işi. Hafta içi sokak mokak yasak. Ne gezmesi? Sen önce ödevlerini bitir. Oyun mu? Gelmeyeyim yanına. Geçen dönemin berbat karnesini unuttuğumu sanma. Birazdan tek tek bakacağım ödevlerine. Yavrum, bıktım ama her akşam ders çalış demekten.
Şu odanın hali ne küçük bey? Hayır efendim, siz de ana baba olunca her akşam bol bol televizyon izlersiniz. Haftaya veli toplantısı var biliyorsun değil mi küçük hanım? Çocuklar, kesin şamatayı da elime sopa almayayım. Bu tarz bir diyalog ile, bu tarz bir iletişim tarzı ile bırakın çocuğunuzu, hiç kimseyle diyalog kuramazsınız. Mesela çocuğunuz hakkında şunları hiç merak ettiniz mi? Elinin neye yatkın olduğunu, gönlünün neler arzuladığını, dilinin neye uyumlu olduğunu, gözlerinin zevkini, hangi oyunlardan hoşlandığını, neleri merak ettiğini, arkadaşlarıyla en çok hangi oyunları oynadıklarını, hangi oyunlarda başarılı olduğunu, futbolla ilgisini, basketle arasını, satrançla havasını hiç merak ettiniz mi acaba? Bisiklet sürmeyi öğrenip öğrenmediğini, resim dersiyle ilgisini, müzikle arasını hiç sordunuz mu? Din kültürü ve ahlak bilgisinden sadece sıra üstündeki namaz provasından ibaret olmayan bu dersin, dini ve milli kültürümüzü asırlardır taşıyan değerler manzumesi olduğunu ve bizi biz yapan değerlerin de bunlar olduğunu onunla hiç paylaştınız mı? Her sözünüze tepkili olması, lafı ağzınıza tıkaması, bazen de sizi terslemesi, hayallerinizin suya düşmesi hep bundan olsa gerektir. Çocukların bir yarış atı olmadığını, Allah'ın emaneti olduğunu ne zaman hatırlayacağız? Acaba suç olaylarına karışanların, aldatan sahtekarların, düzenbaz insanların sadece okul hayatlarında başarısız olanlar olduğunu mu sanıyorsunuz? Zihnini diriltmeden, ruhunu imar etmeden, gönlündeki imanını sağlam bir tohumla ekmeden, kendisini milli ve manevi değerlerin idealiyle hedeflendirmeden ama kendisinin hür iradesiyle tutmasını, seçmesini sağlayamadan ondan sadece bir şekilde diploma almasını ve diplomanın kulu kölesi olmasını temin ve tesis edersiniz.
Bir vakit bile okula kaçırmasın diye sabahın erken saatlerinde kaldıran ama bir vakit bile sabah namazı için dertlenmeyen, on beş dakika önce kaldırsan Rabbine sığınarak ruh aleminin diriliğiyle okula gidecek bir evladın derdini dertlenmeden, aman sınavı var bugün oruç tutmasın diye sözde merhamet gösterdiğimiz nesillerin, bugün Kurtuluş Bayramımız, bugün Zafer Bayramımız ama sen sınavlarına çalış diyerek meydanlarda yiğit askerlerimizin, cesur komutanlarımızın ve asil milletimizin tarihini ruh dünyasında yaşamasına ve hissetmesine engel olarak sadece diplomanın kulunu ve kölesini yetiştirdiğimizin farkında mıyız? Dünya tarihi boyunca fetih yapan yüce fatihler, asil liderler, şerefli, onurlu ve karakterli insanlar olmuşlardır. Hem dini hem fenni ilimlerde, hem maddi hem manevi değerlerde kendilerini sürekli geliştiren ve bu ideallerle yetişenler olmuşlardır. Kudüs'ü Haçlı işgalinden kurtaran Selahaddin Eyyubi, Suriye'nin Tikrit sokaklarında Mescid-i Aksa'nın kıble istikametine konulacak bir minberin hayalini taşıyan marangozun hikayesiyle idealist olmuş, ilmini, irfanını bu şekilde geliştirmişti ve sen belli başlı güllerde okulda sözlü olduğu için asil ve yüce ecdadın kahramanlıklarını üç beş kıtalık maniye sığdıran sen ne beklersin o çocuktan o zaman? Ey anne, ey baba! İdealist bir baba Murat olmadan, idealist bir anne olmadan Fatih Mehmet nasıl yetişir? Öyleyse bu nefsime ve sizlere bir hatırlatmadır. Biz dünya ve ahiretin kazancı, Allah'ın emaneti ve gözlerimizin aydınlığı ve nuru olsun diye evlatlarımızı bir robot olarak değil, yaratılışındaki temizlikteki gibi, o daha yeni dişleri çıktığındaki tatlılığıyla, yavaş yavaş yürüyen safiyetiyle, yanında ağlayan birisini gördüğünde gözleri dolan zarifliği, temizliği, melekliğiyle, tertemiz emanet olarak aldığımız çocukları insan olarak yetiştirmenin derdine gayret edelim.
Aksi takdirde bir gün gelir ama artık onlar olmaz yanımızda. Köpek beslemeyi anne babayla beraber vakit geçirmekten evla görür, Darul Acezelerin misafiri kılmayı arzu eder anne babasını. Selam, Allah'ın emanetlerine sahip çıkmanın derdini güdenler olsun. Çocuğu susturmak için al eline telefon al al, üç beş oyun indir. Yeter ki beni rahat bırak diyen gafilinden değil. Saatlerce eli kulağında telefonla onu bunu konuşup ömrünü, ömür sermayesini israf edenlerden değil. Günde beş vakit Allah'ın huzuruna çağırarak sürekli dirilişin mesajını ruhuna nakşettiği, namazla dirilip kendisini, ailesini ve evlatlarını da dirilterek şu geçici kısacık dünya hayatında efsanevi bir kulluk yaşamayı üzerine hedef edenlerin üzerine olsun.
Adnan Şensoy. Adnan Şensoy. Adnan Şensoy. Ben Adnan Şensoy'um.
Adnan Şensoy.
Ee, biz her zaman kapattığımız zaman çok huzurlu gidiyoruz buradan.
Bölünüz ama lütfen bataklığı kuratmak adına bir adım atınız diyorum.
Vermeleri ben
Teşekkür ederim.
Adnan Şensoy Hoca bu vaiziyle uzlaştırıcı bir mesaj bıraktı gitti siyaset meydanının ortasına. Halkın Meclisimizin hocası e, ve e, aynı zamanda hac turizmcisi olarak profesyonel bir görevi de var ama o profesyonelin ötesinde bu işi gönülden yapıyor. Evet.
Çok büyük bir mesele.
İyi ki Adnan Şensoy'un yüzünü aydınlattık da aydınlık sözler de duyabildik. Huzur verdin içimize. Sağ ol. Bunlara ihtiyacımız var ya. Vallahi sağ ol.
Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından, alaktan yaratmıştır. Zerreden küreye, atomdan uzaya, mevcut olan tüm alemi, anlamanı istedikleri şekil için değil, anlamak için, özümsemek için, çözümlemek için. Oku. Kainat kitabı Kur'an ile, vahiy ile, Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği gibi oku. Parmak uçlarındaki sırdan, okyanustaki perdeye, galaksilerin muazzam nizamından, uçsuz bucaksız evrene. Oku. Okumanı istediklerini değil, tüm kainatı oku. Hücreden atoma, tüm alemi oku.